Merhaba kıymetli arkadaşlar. Uzun bir süredir suluboya çalışmaları yapıyorum. Artık dedim bir karakalem çalışması yapayım. Daha doğrusu tükenmez kalemle çalışayım dedim. Çünkü karakalem defteri kapattığın zaman bulaştırıyor birbirine. Tükenmez kalem sabit kalıyor. Yani mürekkep dağılmıyor. Ee, peki ne yapacağım bugün? on yedinci yüzyılda barok döneminde, daha doğrusu Hollanda altın çağında olan Rembrandt'ın bir portre çalışmasını tükenmez kalemle ele alacağım arkadaşlar. Hemen size yapacağım işi de göstereyim arkadaşlar.